Perihan. Perihan. Perihan nerede?
Çalışma odasında efendim.
Perihan.
Birlikte hiç resmimiz yok. Ben hep sizi çekmişim.
Niye bunlara bakıyorsun şimdi?
Bebeğimi arıyorum. Ne kadar masum, şuna bak.
Böyle yapma ama.
Keşke daha fazla masum anı biriktirebilseymişim. Bunlar bana bile yetmiyor. Ben oğlumun bir zalim olduğuna inanmak istemiyorum. Onun şimdi hapishanede olduğunu kabul edemiyorum. Benim yanımda olsun. Bu resimlerdeki kadar masum olmasını istiyorum. Kimsenin canını yakmamış. Herkesin sevdiği Selim olsun istiyorum.
Hep bu Erdoğan yılanı yüzünden. Yoksa Selim böyle bir çocuk değil.
Ben oğlumu istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.